Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SWAT versus. Criminal oynuyoruz. Eğer böyle videoların daha fazla, böyle oyun videolarının daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi geçelim. Arkadaşlar ben Criminal'ım. SWAT olacaktım. Ha, bir dakika. Hemen şuradan kart lazım. Çıkamayacağım şimdi, reset çekmek zorundayım arkadaşlar. Bakayım, üç bin beş yüz elli param var. Yani neden çıkamıyorum ben buradan? Arkadaşlar geçemiyorum. Key kartı falan. Reset çek ya. <coughs> Arkadaşlar çok hastalandım. Acaba dur. Maviler nerede? Arkadaşlar ben çok iyi sniper'ım. Gelmeyin lan. Arkadaşlar şu asitin içine girersek canımız gidiyor. Arkadaşlar ben sniper'la devam. Arkadaşlar bana sıkıyor kendi takım arkadaşım. Ha, ben sana sıkıyorum. Oo, ne yaptınız? Ee, F kullanılıyormuş. Gördüm. Botlaydı. Bir dakika, ben bir lobiye döneceğim arkadaşlar. Bir oyundan çıkıp giriyorum. Lobiye döneceğim. Arkadaşlar Mehmet abi Breaking Story'e gelememişti. Breaking Story oynayacağım Mehmet Alp için. Ya yok, Lucky Block oynayalım. Uzun zamandır oynamıyorum zaten. Allah, maskem koptu. Hop hop hop. Arkadaşlar Roblox oynayanlar aşağı bir Roblox yazar mı? Bakın arkadaşlar. Whee! Allah, elektrik çarpacak.
Gel gel. Allah arkaya gitti. <coughs> Gel gel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tekliyor ya. Anlamışım yap bitiyor zaten. <coughs> Aha geliyor. Bana balta mı fırlatıyorsun sen? Sen bana balta mı fırlatıyorsun? Ha? Gel gel. Sen bana mı fırlatıyorsun lan baltayı? O neymiş? Allah kol koparacak o. Allah Allah kolumu kopardı. Ya. Güzel. Hayır, niye açtım ben bunu? Bir şey çıkmadı arkadaşlar içinden. Aa. Reset çekeceğiz. <coughs> Arkadaşlar öksürükten rahatsız oluyorsanız özür dilerim. Çok hastayım. Hasta hasta bile video çekiyorum. Ya sen kimsin? Benim yerime geliyorsun ya. Sinirlendiriyorlar beni ya. Bak arkadaşlar şu bir saat sonra açılacak şu. Bu. Şu üstünde zıpladım. Hey benim, sen bana mı atıyorsun onları ha? Arkadaş aha hadi. Hadi bakalım uçuyorum ben. Arkadaşlar mesela bakın. Şöyle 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 ortaya sıkıp sıkarsanız gidiyor direkt adama. Hadi. Git. Git oradan. Aa! Aynen kardeşim. Hadi. Hadi.
Gel. Vurabiliyorsan gel. Hadi. Çarparım seni. Aha. Aa, aa, no, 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 no. <coughs> Oo, oo. En iyi oynadığım silah çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar ona gerek yok, ben hemen uçayım şuradan şöyle. Sen beni mi öldüreceksin? Ha? Sen beni mi öldüreceksin? Oyundan çıkarttım arkadaşlar. Arkadaşlar ona ne gerek var ya. Al direkt çarp onu işte ya. <coughs> Arkadaşlar glitch block benim olacak. Hadi. Hadi geç oradan. Siz de gelin. Hadi bakayım. Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum bu arada. Bir dakika, video kaç dakika oldu arkadaşlar, ona bir bakacağım. Allah! Vuruldum! Arkadaşlar çünkü fazla dakika olursa YouTube kabul etmiyor ve atıyor. <coughs> Yani atıyor dediğim videoyu atmıyor. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın. Sen bana mı sataşıyorsun ha? Sen bana mı sataşıyorsun? Ben sana çok sataşayım. <coughs> Allah. Senin aim'in o kadar güzel değil ha. Hadi. Allah. Kaç. Oha ama. Ne yapıyor oğlum bu?
Arkadaşlar bunu aranızda çok zor kullananlar var. Çok kolay, parmağınızı ekrana koyuyorsunuz, nereye giderse oraya gidiyor. Telefonlarda, bilgisayarlarda sol tık ve sağ tık. İkisini aynı anda nere-, mouse nereye çevirirseniz oraya gidiyor, bakın. Bakın gittim arkadaşlar. Ejderha var. <coughs> Arkadaşlar o adamın yanına gidelim mi? Arkadaşlar ejderhanın yanına gidiyorum. Ezilmiyor ya. Aman. Ya burası benim base'im. Ya. Çok ah. Allah. Arkadaşlar şu okun bir özelliği var, gösteririm ben size sonra. Göğsüme bir ok sapladı. Öl! Öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar videonun başına yargı, Lucky Blocks'ta yargı dağıtıyorum yazacağım.
Artık ortaya gelmeye korkuyorlar. Aha bak bak balina fırlatacak. Sen bana balina mı fırlatacaksın ha? Sen bana mı fırlatacaksın o balinayı ha? İkimiz de öldük. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Görüşürüz.